Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Kovana hoş geldiniz. Bu bölümde sizler için artık ruh çağıracağız. Uzun zamandır beklediğiniz bir bölümdü. Biz bu eve yaklaşık bir üç ay önce taşındık. Tam evimizin karşısında kocaman bir mezarlık var. Beraber eve taşındık. Arkadaşımın evde olmadığı günlerde e, tarot seanslarımda özellikle ufak tefek şeyler görüyorum evde. E, algılarım hem biraz açık olduğu için hem ufaktan medyumluk yetenekler <laughs> olduğu için. Biz de bu seansta dedik hem eğlenelim. <laughs> Bizim eğlencemiz bu.
Eğlence anlayışımıza bak bu arada.
<laughs> Çünkü biz normalde ruh çağırma seansı yapıyoruz ama taşındığımızdan beri hiç çağıramadık.
Ruh çağırmak.
Tam da dolunay zamanı şimdi. Ee, ve benim bugün hislerim birazcık daha farklı, garip, tuhaf. Dedim ki bugün ruh çağırmalıyız kesinlikle. Çağıracağımız ruhtan eğer gelirse e, daha çok tekamül süreçleriyle ve öte yaşamla alakalı bilgiler almaya çalışacağız aslında. O yüzden umarım ki obsesif bir ruh gelmez, bilinçli bir ruh gelir. Çok bekletmeden sizleri de hemen başlayalım istiyorum. O zaman başlayalım. Tabii ki bu videoya inanıp inanmamak sizin elinizde. Sonuç olarak, e, şuraya konuşayım. <laughs> Sonuç olarak sadece işin eğlencesiyle izleyebilirsiniz ama eminim ki güzel bir seans olacak. O yüzden başlamak istiyorum bir an önce. Çok bastırmadan tahtının hareket edebileceği şekilde şöyle yapsak yeterli. Birazcık ısıtmamı, ısıtmamız gerekiyor. Şöyle üç parmağını da koyabilirsin istersen nasıl rahat olursa. Şimdi burada ben çağıracağım ilk olarak. Öte dünyada sıkışmış olan ruhları çağırıyoruz. Bizimle iletişime geçmek isteyen, bilinçli, farkındalığı olan ve öte dünyada sıkışmış olan, bizimle konuşmak isteyen ruhları çağırıyoruz. Sizinle konuşmak istiyoruz. Bizimle iletişime geçin. Eğer burada bizimle konuşmak isteyen bir ruh, bir varlık varsa bu tahtayı hareket ettirsin. Eğer burada biri varsa evet'e gitsin. Sol elinde yapsana bir de. Bokluk var, çözemedim. Gidiyor. <laughs> Bilinçaltı da olabilir. <clears throat> Bize söylemek istediğin bir şey var mı? P U P dört N U. Dört kişi mi? Kalk. Gözünü açabilirsin. Burada dört kişi misiniz? Bizimle dört kişi mi iletişim kuruyor şu anda? Bir kişi mi? Bize ismini söyler misin? D A L A M A Dalamaz.
Soyadı olabilir mi?
Karşıdaki... Ha?
Soyadı olabilir mi?
Bu senin adın mı? Soyadın mı? Peki adın ne? Bize adını söylemek ister misin? Bize adını söyle. A Z A M. Azam Dalamaz. Karşıdaki mezarlıktan mı geldin?
Peki kimsin? Nereden geldin? Sadece sesime mi geldin? İnsan mısın? Kaç yaşında öldün? Bir. Bir derken. Kaç yaşında öldün? Bir. On dokuz. Peki. Azam dalamaz. Sana birkaç şey sormak istiyoruz. Öncelikle nasıl öldüğünü biliyor musun? Nasıl öldüğünü biliyor musun? Azam. Gitme. <laughs> Peki sana başka bir soru soracağım. Sence cennet ya da cehennem var mı? Çok güçlü gitti yalnız.
Net.
<laughs> Net yani.